Muş bildiğiniz gibi Türkiye'nin 3. büyük ovası ve böyle olduğundan dolayı büyük bir avantaja sahip, ancak bu avantajı bugüne kadar gerçekleştiremedi. İnşallah bundan sonra DAKA'nın, Tarım Bakanlığı'nın ve diğer o kadar çok vatandaşımıza ekonomik katkı sağlayan, destekleyen kuruluşlar var ki onlar sayesinde ben değişeceğine inanıyorum.
Ajansımız 4,5 yıldan beri faaliyette ve belki de bölgenin imkanlarını, bölgenin fırsatlarını düşündüğümüz vakit bu toplantının daha erken yapılması, yani 4,5 yılda değil de bu yöresel ürünlerle ilgili çalışmanın daha erken yapılması gerekirdi. Orada tabii şöyle diyeyim, oradaki eğer sorumluluk tamamıyla şahsıma ait. Çünkü burada katılımcılardan çok yöresel ürünlerle ilgili ileri süreceğim, tartışacağım konularda hemfikir olamayacağımız noktalar var. Biraz önce İl Tarım Müdürümüz bahsetti. Muş'un tarım potansiyeli çok güçlü. Sadece bir örnek vereyim. Sadece Muş Ovası'nın ekonomik anlamda işlenebilmesi durumunda bugünkünden en az 5 katı daha katma değer yaratacağını ben rahatlıkla söyleyebilirim. Muş Ovası'nın ekonomik olarak kullanılması dahi sıralamadaki yerini birkaç sıra birden yukarıya taşıyacak özelliğe sahiptir.
Yaklaşık 11-12 yıl önce 1 milyar dolara muhtaç olan bir ülkeden bugün bütün bunları yapabilecek ekonomik kapasiteye sahip bir ülke durumuna geldiğimizi görmek hepimizi mutlu ediyor, hepimizi sevindiriyor ve bundan zevk duyuyoruz. Günümüzde insan güvenliği, can güvenliği ne kadar önemli ise gıda güvenliği de aynı şekilde çok önemli bir ihtiyacımız haline geldi.
Tarım sektörü yeryüzünde nüfusun artması, yaşanan sosyoekonomik gelişmeler, insan ihtiyaçlarının ve tüketim alışkanlıklarının değişmesiyle insanların sağlıklı, dengeli beslenmesi, milli gelire ve istihdama katkı sağlaması ve sanayi sektörüne ham madde temin etmesi nedeniyle vazgeçilmez stratejik bir sektör haline almıştır.